Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti hepimizin üzerine olsun kıymetli kardeşlerim. Bugün öğreneceğimiz duayla karı koca arasındaki sorunlar bitecek. Eşiyle sorun yaşayan kardeşlerimiz bu dua ile inşallah Rabbimize yalvarsınlar. Rabbim inşallah sorun yaşayan eşler arasında muhabbeti, meveddeti, sevgiyi, aşkı yaratacaktır. İnşallah kaynaşmayı sağlayacaktır. Her şey onun elinde. Tam bir itikatla, teslimiyetle, tevekkülle Allah'a sığınmak lazım. Subhaneke la ilahe illa ente ya Rabbe kulli şey ve varisehu ve razikahu ve rahimehu subhaneke. Tekrar ediyorum. Subhaneke la ilahe illa ente ya Rabbe kulli şey ve varisehu ve razikahu ve rahimehu subhaneke. Bir daha. Subhaneke la ilahe illa ente ya Rabbe kulli şey ve varisehu ve razikahu ve rahimehu subhaneke. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz, tesbih ederiz, kemal sıfatlarla tavsif ederiz. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Her şeyin Rabbi, varisi, rızık vereni ve merhamet edeni ancak sensin. Seni tesbih ederiz. İnşallah bu dua ile yalvaralım Rabbimize, Allah'ımıza dua edelim. Eşimizle sorunlarımız ortadan kalkar, muhabbet hasıl olur. Rabbim inşallah meveddeti eşler arasında yeniden yaratır. Aşkı, sevgiyi, muhabbeti bu manada. Önemli olan dua etmemiz. En büyük manevi silahımız duamız. 7 kere okuyabiliriz günlük. Durumumuza göre, gücümüze göre 17 kere okuyabiliriz. 24 kere okuyabiliriz. 70 kere okuyabiliriz. 100 kere okuyabiliriz. 121 kere gene okunabilir. 165 kere okunabilir. Artık durumumuza göre inşallah ihlasla, inanarak, samimi bir şekilde okur isek inşallah Rabbim tesirini halk eder. Rabbimiz müsebbibul esbaptır, müfettihul ebvaptır. Dolayısıyla sebepleri yaratan odur, kapıları açan odur. İnşallah bu manada eşler arasında muhabbeti yaratsın diye biz de buradan niyaz etmiş olalım.
Diğer bir konuda insanlar merak ediyorlar. Acaba ben aç kalır mıyım? Açlıktan ölür müyüm? Dünya ne olacak? İşte işsizlik durumları var, salgın hastalık var, musibetler, belalar var, hastalıklar var. Aç kalır mıyım? Rızıksızlıktan ne olacak halimiz? Böyle bir duruma düçar olabilir miyim? Gibi sorular insanın kafasında olabiliyor. Ey insan! Rahm-ı maderde iken, anne karnında iken, tıfıl iken, çocuk iken, ihtiyar ve iktidardan, seçme duyusundan ve iktidardan mahrum bir vaziyette iken, seni pek leziz rızıklar ile besleyen Allah, sen hayatta kaldıkça o rızkı verecektir. Muazzam bir müjde bizim için bu iman hakikati. Ey insan! Rahm-ı maderdeyken bir dönem annemizin karnında kaldık hepimiz. 9 ay kadar. Daha sonra çocukluk evresini yaşadık. Tıfıl iken ihtiyarımız yoktu. Yani irade edemiyorduk, seçme duyumuz çalışmıyordu. O kadar küçük idik. İhtiyar ve iktidardan gücümüz yok idi. Mahrum bir vaziyette iken seni pek leziz rızıklar ile besleyen Allah. Yani annemizin sütünü Cenab-ı Hak yarattı. En vitaminli, besleyici şekilde biz onu emdik. İşte küçüklüğümüzde gücümüz yokken annemizi babamızı bizlere hizmet ettirdi. Herkes bize yardım için koştu, tüm akrabalarımız. Dolayısıyla bunları veren Cenab-ı Hak. Hava bize hizmet ediyor, su bize hizmet ediyor, toprak bize hizmet ediyor, işte güneş bize hizmet ediyor, tüm elementler, dünya, gezegenler, her şey bizim için. Sebzeler, meyveler, dolayısıyla hayvanlar, etler, sütler, ballar, yağlar. Hülasa bunları Cenab-ı Hak bizim için yaratmış, insan için yaratmış. Küçükken de bizi bu manada rızıklandırmış Rabbimiz, bizi beslemiş. Sen hayatta kaldıkça o rızkı verecektir. Dolayısıyla tasalanmaya, kaygılanmaya, endişelenmeye gerek yok. İstikbalimiz Allah'ımızın elindedir. Önemli olan bizim imanlı bir şekilde yaşamamız, emirleri yerine getirmemiz, haramlardan uzak durmamız, Rabbimizin çizdiği sınırlara uymamız ve imanlı bir şekilde kelime-i şehadet ile, kelime-i tevhid ile bu dünyadan ayrılmak ve inşallah cenneti kazanmak, Allah'ın rızasını kazanmak. Rabbim bunları nasip eylesin. Bunlar için de gayret lazım, çalışmak lazım, koşturmak lazım. Sonsuz ebedi hayat bizi bekliyor inşallah. Rabbim bizleri es-sebebü kel-fail yapsın, başkalarının imanına, hidayetine vesile yapsın, aracı yapsın inşallah. Şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin, sevdiklerimizle paylaşalım.
Bu videoyu onların da hidayetlerine vesile olursak onların yaptıkları, kazandıkları sevaplardan, ibadetlerden Rabbim bize de hisse verir. Durduk yerde, oturduğumuz yerde sevap kazanmış oluruz. Yapacağımız tek şey onlara bu videoları göndermek, onlarla paylaşmak. Allah'a emanet olun.